Şimdi biliyorsunuz emniyet kemeri %60 hayat kurtarıyor riskte, yaralamalı kazalarda. İstirham ediyoruz. Hem kendi sağlığınız hem karşıdaki insanların sağlığı açısından varacağınız yere daha rahat, daha huzurlu, daha sağlıklı bir şekilde varmak için emniyet kemerini lütfen takınız. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Lütfen ihmal etmeyin. Kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar. Hayırlı hayırlı yolculuklar. Allah'a emanet. Bizi görünce mi takıyorsunuz yoksa yeni mi taktınız?
Yo, daha yeni dükkandan çıkıp iş yerine geçtim.
Ben arkadaşa verdim efendim. Çok teşekkür ediyorum. Eyvallah. Duyarlılığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolay gelsin. Evet, emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Yeni takmadınız mı bizi görünce? Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum. Emniyet kemeri hayat kurtarıyor biliyorsunuz. Allah korusun yaralamalı kazalarda %60 riski engelliyor. Biz tedbirimizi alalım, takdiri Allah'a bırakalım. Çok teşekkür ediyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. Sağ olun. Buyurun devam edin. Teşekkür ediyoruz emniyet kemeri taktığınız için. Öyle tek üstünü bakıyor.
Evet, teşekkür ederiz emniyet kemeri taktığınız için. Bir hareketinize bakıyor hayat.
Evet.
Teşekkür ederiz emniyet kemeri taktığınız için. Bir hareketinize bakıyor hayat. Tamam.
Gel gel gel. Tamam. Bir hareketine bakar hayat.
Yolcudan emniyet kemeri taktırıyorsunuz. Bir hareketinize bakar hayat. Tamam, geç.
Gel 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 gel. Gel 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 gel. Tamam. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Allah ne muradınız varsa.
Abi buyurun. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Devam edebilirsiniz. Buyurun, iyi günler. Sağ olun. Kolay gelsin. Emniyet kemeri taktığınız için teşekkür ediyoruz. Okuldan da vereyim size. Buyurun yolun. Al. Teşekkür ederim. Emniyet kemeri kullanmanız için. Sağ sağ sağ. Bir de verelim.
Abi
Kaç tane yolcu var? Tamam, bunları da yolcudan dağıtır mısınız emniyet kemeri?
Sakın bana da versen. Teşekkür ederim. Bir hareketiniz Bakar hayat. Sağ olun. Buyurun sakın. Kaç tane öğrencimiz var? Öğrencilerin emniyet kemeri takılı mı? Teşekkür ederiz. Kemer taktığınız için.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Peki. Kemersiz gitmek. Peki. Diğer arkadaşlar.
Teşekkürler, çok sağ olun.
Öyle mi? Olsun, biz de verelim. Teşekkür ederiz. Evet. Teşekkür ederiz. Bir hareketine bakar hayat. Sağ olun. Dur, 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 dur. Bir dakika.
Teşekkür ederiz kemer taktığınız için. Peki. Tamam mı?